Herkese selam. Unity Dersleri kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün FPS serimizin finalini yapacağız. Yani daha fazla şeyler eklenebilirdi tabii ki de. Ama farklı farklı serilere geçmek istiyorum. Aklıma bir şeycikler geldikçe bu seriyi artık seyrelteceğim. Belki haftada bir filan gelir. Arda arda bir sürü video çektim. Artık bunu aldım birazcık FPS serisinden. Böyle bir map indirdim. Unity'nin kendi map'i bu. Şuradan Asset Store'dan. İsmini okuyamayacağım şimdi. Windridge diye okunuyor galiba. City yazınca direkt çıkıyor zaten. City yazıp ücretsizlere tıklarsanız şöyle göstereyim. City yazıp şuradan pricing sekmesini açıp free assetlere tıklarsanız en üstte görünüyor zaten. Unity'nin kendi map'i işte, konuşamadım. Bu map'in gökyüzünü değiştirdim. Bir sis attım. Hatta sissiz halini de göstereyim. Ama şu an map'i şey aldığım için, bakelediğim için aynen böyle olur. Şu şekilde güzel bir şehir. Ben bunun şeyini açayım tekrardan. Aynen şu şekilde açayım. Şuralara spawnerlar yerleştirdim. Bu spawnerları da göstereceğim size. Şu şekilde. Spawn diyoruz. Bunun altında bir tane de particle var. Şöyle oynatayım. Bir dakika şuraya gideyim. Şöyle bir efektimiz var bir de buradan. Zombilerin doğduğu yerlerden. Zombiler. Şimdi o koda geçiyorum. Zombinin işte şey olma koduna. Spawner koduna. Şimdi bu zombinin görüş mesafesini 35'e çıkarttım. Sonra benim map'te videoda kasmasın diye şey yaptım. Normalde zombiler öldükten sonra 8 saniye sonra öldük siliniyorlardı. Ben bunu direkt silinmelerine ayarladım. Çünkü bu map'te ard arda zombiler birikince kasıyor bende. Zombi düşman kodumuz böyle. Sonra nerede o? Spawner kodumuza geliyoruz. Buradan zombi game objesini istiyorsunuz. Prefab'ını. Float zaman bu private olacak. Gizli olacak. Görünmeyecek. Void start'ta bir tane coroutine oluşturuyoruz. Coroutine başında ne var? Bizim zaman float'ımızı rastgele 3 ile 9 arasındaki rastgele sayıya eşitle diyoruz. Ondan sonra o kadar zaman bekle diyoruz. Mesela 3 ile 9 arasında 7.4 mesela 7.4 saniye oldu. Buraya eşitliyor onu. 7.4 saniye sonra bir tane zombi doğuruyor. Zombi doğurma kodumuz da burada. Bir tane zombi oluşturuyor. Ondan sonra zombi ölünce zaten siliyor. Zombiyi oluşturduktan sonra bunu mermi kodundan almıştım. Şunu zombi yapayım hatta. Mermi kodunda da aynı kodu kullanmıştık şey olarak. Neydi onun adı? Mermi kovanı çıkartmak için kullanmıştık. Şu şekilde zombiye çevirdim bunları. Bir tane zombi doğuruyor.
Sonra zamanlayıcıyı tekrar başlatıyor. Burada bir döngü oluyor yani. Şimdi tekrar başlıyorum oyuna. Tekrar değil, direkt oyuna başlıyorum. Bu efektleri de şeyden aldım. Neydi onun adı? Asset Store'dan aldım. Bulabilir miyim? Göstereyim size. Particle Effects yazdım. Bir tane şey vardı. Neydi onun adı? Göstereyim size hemen. Şu Special Effects. Bunu indirdim. İndirdikten sonra Special Effects'in içerisinde bu normalde daha değişik bir efekti. Ben bu efekti aldım. Kendime göre düzenledim. Küçülttüm filan. Ayarladım. Sonra etraf mavi görünsün diye bir tane de mavi ışık attım. Bu ışıkların içerisine de spawner kodumuzu attım. Bu şekilde bir oyun yaptım. Ya oyun yaptım diye bölüm tasarımı yaptım. İleride bunu geliştirebiliriz. Mermi deliği ekleriz filan. Gelişir ama şu anlık böyle. Zombimiz çıkıyor, vuruyoruz. Şuradan koşup geliyorlar bize. Bu arada map'i değiştirdikten sonra tekrar bake almanız lazım. Onları da göstereceğim. Bize vurdu bir tanesi. Şöyle kaçalım. Şurada da toplandılar bakın. Bu şekilde belli bir süre bekleyip doğuyorlar. Biz de bunları vuruyoruz. Bu şekilde. Şimdi tekrardan şeyleri bir göstereyim. Neydi onun adı? Işıklar. Sizde büyük ihtimalle şöyle auto generate'de olur. Bu ışık sekmesini nasıl açarsınız? Windows'dan rendering kısmından Light Settings'e gelirseniz açabilirsiniz. Lightning'in içerisinden isterseniz auto generate kapatabilirsiniz. Ben auto generate kapattım. Çünkü otomatik ışıkları render alması sahnede en ufak şeyi oynadığınızda, şu lambanın yerini değiştirdiniz, küçük ışığın yerini değiştirdiniz. En ufak değişiklikte sürekli render alıyor. Ama eğer onu kapatırsanız siz mesela böyle ışıkları ayarladıktan sonra render deyip render alabilirsiniz. Bu şekilde ışıkları render aldım. Buradan fog'u açtım. Yani sisi açtım. Buralarda pek bir şey yok. Sonra occlusion ayarladım bir tane. Occlusion culling size göstermiştim zaten. Sonra navigasyon ayarladım. Navigasyonda işte size gösterdiğim bu zombi yapay zekaların yürüme yerleri. Şöyle yakınlaştıkça daha da belirginleşiyor. Bu map aslında şöyle kocaman bir map. Şöyle göstereyim size. Daha tepeler var, dağlar var filan. Ama ben bunun büyük bir kısmını sildim. Çünkü çok kasıyordu. O yüzden sildim.
Böyle bir şeyimiz var. Neydi onun adı? Navigasyonu tekrar back almanız gerekiyor dediğim gibi. Clear deyip tekrar back almanız lazım. Yoksa zombileriniz hareket etmez. Sonra tekrardan bir scriptlerimizi göstereyim. Bir defa daha oynayayım. Yani bu final gibi bir şey. Büyük ihtimalle final olur ama üzerine işte farklı şeyler de ekleyebilirim. Farklı dediğim mesela sürekli koşamama gibi şeyleri de sonradan yavaş yavaş üstüne eklerim ama bu final. Ya da sezon finali diyelim biz buna. Sezon finali. Şöyle silah şeyimizi, manager'ımızı, manager dediğimde işte silah değiştirme şeyleri, bıçağımızın hasar verme şeyi, trigger'ı, normal bıçak kodumuz. Zaten bunların hepsini aşağıda vereceğim ama son bir kez daha gösteriyorum. Şu şekilde. Ateş kodumuz da bu şekilde. Çok hızlı geçiyorum biliyorum. Aşağıdan indirebilirsiniz. Dediğim gibi. Bu mermilerimiz. Şurada spawner'ımız var. Spawner'ı atladım. Böyle spawner'ımız. Kovanımız. Bunu kopyaladığım için böyle. Player'ımız. Bu şekilde. Zombilerimiz. Bu şekilde. Zombiyi ben sonradan bu zombi script'in değil de şeyi değiştirdim. Şuradaki sayıyı birazcık oynadım. Bir de nerede abicim o? Aynen buraya aldım. Normalde şurada bir numaratör vardı. 8 saniye sonra siliniyordu ama ben bunu direkt buraya aldım. Hızlıca silinsin diye. Sonra ne yaptım? Başka bir şey yapmadım galiba. Delay effect kodumuz da var zaten. Tekrar bir oyun oynayayım, göstereyim. Başka bir şey yok galiba ya. Bir şey unuttum gibi geliyor bana da. UI'yi falan tekrardan buraya çektim. Şu an UI'yi göremiyoruz tabi. Şeyin arkasında olduğu için dağların falan. Ama UI'yi çektim buraya. Weapon Manager diye bir şey oluşturdum. Verdim ona şeyleri. Player'ımızın şeyini aldım. Neydi onun adı? Bir tane prefab'ını aldım. Varyant bir prefab aldım. Konuşamıyorum şu anda. Bu kadar. Şöyle tekrardan bir göstereyim. Bu final. Üstüne belki bir şeycikler eklerim ileride. Tekrardan göstereyim. Böyle şurada zombi doğacak mesela şimdi. Doğdu. Sıktık. Şurada doğdu. Zombilerin canını düşürdüm bu arada. İstediğiniz kadar arttırabilirsiniz zombilerin canını.
Hatta son olarak bir de zombileri sürü haline getireyim. Bilgisayarımı iyice kastırayım. Ondan sonra bitirelim. Şuradan şunu 1 yapıp şunu da 3 yaparsak o zombiler sürü gibi doğup duracak. Biz de bunlardan kaçmaya çalışacağız. Zaten mermi doldurma mekaniğini de gösterdim. Gerçi şu anda yerde bir mermi kutusu bir şey yok. Her yerden zombiler gelecek. Biz de vuracağız. Böyle zombi akınını da göstereyim. Böyle peşime takayım bunları. Oh, hasar yedik. Oh. Bunlar ne lan? Harbi sürü oldu şimdi. Şimdi beni öldürsünler. Öldürün beni. Uo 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 dedik ve öldük. <laughs> İşte oyunumuz bu şekildeydi. Böyle küçük bir oyun yaptım. Bir iki bug var. O bug'ları çözemedim. Ya çözmesi basittir de pek uğraşamadım üzerinde. Zombiler mesela öldükten sonra hızlarını sıfırlamamız lazım ama onu araştırmadım hiç. Zombilerin hızlarını sıfırlamadığımızdan dolayı birazcık yerlerinde kayıyorlar filan. Öyle birkaç sıkıntı var. İleride belki onları da çözdüğüm videolar atarım. Arda arda bu seriyi yapmaktan birazcık sıkıldım. İki boyutlu oyunlara ve işte 3 boyutlu oyunlar yorumlarda çok istiyorsunuz. Multiplayer FPS gibi. Multiplayer FPS'e geçmek istemiyorum pek ama yorumlara yazabilirsiniz. Geç derseniz geçerim. Arda arda 2 FPS biraz sıkar diye geçmek istemiyorum. Şimdiki projem aklımda olan şu anda iki boyutlu bir mobil oyun. Ama isterseniz tekrar bir multiplayer FPS serisine başlayabiliriz. Videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğenebilir, beğenmediyseniz beğenmeyebilir. Çok saçma oldu. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna, beğenmediyseniz beğen tuşuna basabilirsiniz. Yeni videolarımdan haberdar olmak isterseniz çana tıklayıp abone olabilirsiniz, bildirimleri de açabilirsiniz. Herkese iyi günler.